Arkadaşlar yeni bir YouTube kanalımızın videosuna hoş geldiniz. EGR manifold temizliği yapacağız. YouTube'dan gelen bir müşterimiz. Babam önceden bu parçaları çıkarmış. Bazılarını, bazıları da yani temizlenmeyi bekliyor. Bazılarını çıkardık arkadaşlar. Bu arada aracımız 1.6 dizel mi baba bu araç? 1.6 dizel arkadaşlar. EGR manifold temizliğini yapacağız. Bakalım aracımızın kirli olma seviyesi nedir? Pis olma seviyesi nedir? Öncelikle bazı parçalarımızı çıkardık. Burada görmüş olduğunuz gibi. Orada manifoldumuzun contaları mevcut. Zaten buradan az çok şöyle bir kirlilerine bakalım. Girişi olarak arkadaşlar. Şimdi söküm işlemlerine başladık.
Delikleri çek.
Dur bak. Buradan deliğini bir çekelim. Bu arada borumuzu çıkardık. Şöyle. Çıkar baba. Boruyu aldık, EGR borusunu. Tamam. Görmüş olduğunuz gibi EGR borusunun kirli olduğunu gördük. Aynı şekilde şu contaların
Ben sana yazdıydım geldin mi? Yok. Şimdi yazdım. Ha.
arkadaşlar kirli olma seviyesini görüyorsunuz.
Ben şimdi bakıyorum efendim.
Kirlilik seviyesi görünüyor. Yine bu şekilde. Bunların hepsi temizlendi. Bu şekilde aracımızın videosu, temizlik videosuna da devam edeceğiz. Temizleme işlemlerine geçtik arkadaşlar. Şöyle pislikleri bir alalım bakalım neler çıkıyor. O neymiş? <laughs> Bir dakika dur yavaş. Tamam devam et. İçinden çıkan pislikleri görüyorsunuz. Bu şekilde komple temizliğini sağlayacağız. Tamam, boşalt baba.
Boşalıyorum işte, temizliyorum. Kabalarını alayım da yıkama yapacağım.
Benzin dolduracağım bir şey yok.
Ya. İçini biraz temizledik arkadaşlar.
Sabah pisliğini aldık.
Kaba pisliğini aldık. Şimdi benzini içine dökeceğiz. Yumuşamasını bekleyeceğiz. Daha sonra hava yardımıyla bunları tekrar yıkayacağız. Arkadaşlar bunların içini benzinle doldurduk. Zaten şuradan sıvı olduğunu görebilirsiniz. Görüyor musunuz? Bunların için benzinle tekrar şöyle dolduruyoruz. Yumuşaması için. Bunlar yumuşayana kadar arkadaşlar. Çünkü yumuşaması gerekiyor. Bunlar yumuşayana kadar bekleyeceğiz. Bekledikten sonra da basınçlı hava yardımıyla kompresörümüz hava basacak. Buradan temizliğini sağlayacağız. O sırada da aracımızın tekrar motor bölümünü çekersek, mesela bu parçalarımızı da çıkardık. Üst kapak plastiğimiz, boğaz kelebeğine giren plastiğimiz. Onun dışında şöyle bu içlerini de temizleyeceğiz. Zaten müşterimiz umarım faydasını görecektir. Zaten görecektir ama bize bu videonun yorumlarında da belirtirse memnun oluruz. Aynı şekilde buraların hepsini temizliyoruz. Öyle hemen temizlik olmaz arkadaşlar. Biraz çünkü bu kurumlar mazotun yanmadığı ihtimallerde. O çıkan kurumları gördünüz, mazot yanmadığı zaman bu şekilde kurum yapıyor. Bu da aracınızın tıkanıklara, yani bu tıkanık olduğunu gördünüz arkadaşlar. Varille biraz önce boşalttık. Bu tıkanıklar aracınızın çok fazla yakmasına ve çekişindeki düşüklüğe neden olacaktır. Bu şekilde görüyorsunuz. Temizlenirken ve takılırkenki montaj aşamalarını da videomuzda göstereceğiz. Evet, babam Kıyafetini giydi arkadaşlar çünkü bayağı bir pislik akacak buradan. Altına benzinimizi doldurduk, başlıyoruz. Her şey savruluyor. Arkadaşlar manifoldumuzun temizliğini bitirdik. İçerisinden tabii ki hala siyahlıklar akacaktır. Bunlar normal. Şöyle görüyorsunuz. Eski tortulardan eser kalmadı maşallah. Şöyle bakalım, bir kontrol edelim tortu var mı? Tabii ki dizel olduğu için siyahlık olacaktır ama bir tortu gelmiyor elime arkadaşlar. Böyle karıştıralım. Eskisi gibi bir tortu falan yok arkadaşlar. Bu da zaten yeterli olacaktır. Bunu şimdi ben silip geliyorum. Arkadaşlar manifoldumuzu sildim. Güzel bir şekilde içlerini sildim. Şöyle ışıkla bakalım.
Manifoldumuzu alalım arkadaşlar. Işık altında bir bakalım. Ben lambayla getireyim. Şöyle içini şu plastiği görüyor musunuz? Temizlemeye çalıştım. Silemediğim noktalar olmuş. Oraları tekrar geçeceğim. Şöyle ulaşamadığımız yerler oldu ama tabii ki bu da yeterlidir. Şöyle bakacak olursanız. Ama ben yine de sileceğim oraları. Bu şekilde temizliğimizi gerçekleştirdik zaten. Orada da gösterdim yıkanan. Babamın halini görüyorsunuz. Simsiyah oldu arkadaşlar. Bunu kimse bu kadar uğraşmaz da yapmaz da. Burada egr borumuzun halini görmüştünüz. Bir de şu halini görün. Herhangi bir sıkıntı yok. Herhangi bir pislik kalmamış arkadaşlar. Şöyle. Bunlardan çıkan zaten tortuyu, pisliği görmüştünüz arkadaşlar. Yani bir deliğin kapanması için gereken pisliklerde. Bunu tekrar sileceğim ve diğerlerinde contalarımızı yenileyeceğiz bu arada. Daha sonra da bitiyor arkadaşlar. Montaj işlemine geçeceğim. Şanzıman bitirme videomu işlemlerini bitirdik arkadaşlar. Tüm parçalarımızı buraya koyduk. Takım işlemine geçebiliriz. Takım işlemine geçtik. Daha doğrusu arkadaşlar bu yerini de benzinle temizliyoruz. Şöyle.
Bu hali bu hali.
Sen temizle, ben lambayı tutayım. Benzin yardımıyla temizliyoruz. Genelde yaptığımız işlem benzinle oluyor arkadaşlar. Bir önceki şanzıman videomuzu izleyebilirsiniz bu arada. Görmüş olduğunuz gibi arka taraftaki kısımlar bitti. Sıra enjektörlerin bulunmuş olduğu yerde. Benzinimizi yeniliyoruz. Katran gibi olmuş herhalde bu artık ya.
Katırana kurban olsun, zift olmuş.
Aynen öyle.
Baksana o kadar silmemize rağmen çıkmıyor. Bu neden olur? Bu zift gibi niye oluyor burası?
Burası turbodan yağ geliyor. Hava filtresine toz geliyor. Oluyor.
Ya,
Katman. Katmanlaşıyor, kalıyor.
yanmamış mazot değil mi?
Hayır, mazotla alakalı değil bu. Bura hava girişi.
Hava girişi. Doğru bilinen yanlışları da söyleyelim. Turbodan ve havadan gelen pislikleri topluyor diyorsun, yanmıyor. Burası zaten hava girişi.
Turbodan gelen yağ sızıntısı, hava filtresinden gelen toz yağa yapışıyor, kalıyor.
Peki bu EGR'nin görevi ne baba?
Egr yanmamış gazı bir daha döndürüp yakmak.
EGR yanmamış gazı bir daha döndürüp yakma görevine sahip arkadaş.
Yani çevre sağlığı bir nebzede.
Ya bir tür hani katalizatörün yaptığı gibi çevre sağlığını mı önemsiyor?
Yanmamış karbon monoksidi bir daha döndürüp yakıyor. Dışarıya salmıyor.
Anladım. Bir ara zaten arkadaşlar Volkswagen bazı araçlarını piyasadan çekmişti hatırlıyorsanız. Karbon salınımını çok fazla yaptığı için araçlar. Bu da ek bilgi olarak söyleyelim. Şimdi temizledik arkadaşlar. Görüyorsunuz. EGR videosu çok sevildiği için tekrar çekmek istedim. EGR videosunu.
Emek isteyen iş.
Evet, herkes yapmıyor yani.
Gerçek işi yapmak için emek vermek gerek.
Herkes yapmıyor arkadaşlar bu işlemi. Neden yapmıyor bilmiyoruz. Belki zahmetli geliyor. Belki yoğunluklarından kaynaklı ama iş iştir. Emek verilmesi gerekir diyelim. Buranın da temizliğini gerçekleştirdik. Son kez bir üstünden geçeceğiz arkadaşlar. Daha sonra da takım aşamalarına geçeceğiz. Şanzımanımızı taktık zaten. Baskı balata, volant falan değişti. Rulmanı değişti. EGR videosu olduğu için o konuya değinmiyorum. O konu farklı bir konu. Diğer videoda gelecek. Yani bu ufak tefek şeyler olabilir. Önemli değil onlar arkadaşlar. Yani aradaki fark zaten hissedilir derecede olacağı için. Bunlar sıkıntı değil yani. Ama yine de biz şöyle görmüş olduğunuz gibi yapıyoruz. Ha, bunun içindekilere de artık yapacak bir şey yok. Komple motorun açılması lazım. Onda zahmetli bir iş arkadaşlar. Bu kadar temizlik yetecektir ona. Zaten anlık tüketim, aracın anlık tüketim aktüel olarak tüketimine baktığınız zaman aracın kullanıcısı olduğunuz için siz o farkı göreceksiniz. Yakıtınızda bir düşme göreceksiniz. Ayrıca aracınızın gidişinde ve çıkışında artış göreceksiniz. Farklılıklar illaki olacaktır.
Takım aşamasına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, manifoldu yerine geçirdik. Arkadaki cıvatalarını taktıktan sonra öndeki cıvataları kapakla beraber, üst kapakla beraber sıkıldığı için onları takmaya geçiyoruz. Boruyu takıyoruz şimdi. EGR'nin borusu mevzusunu. EGR borusunun arkadaşlar alt tarafa gelen kısmını zor bela taktık. Sıra bu tarafta. Şu baş kısımda burası kolay, sıkıntı yok. Ama alt tarafı da taktık, onu da göstermek istedim. Yerine geçirdik görmüş olduğunuz gibi. İki tane cıvatası var. EGR borusunu taktık arkadaşlar. Üst kapakla beraber yavaş yavaş adım adım takımlara başlıyoruz. Arka manifoldun cıvatalarını taktık. Üst kapakla beraber de ön tarafa basan cıvata kısımları bakın görüyorsunuz. Bunları takacağız. Şimdi rekorların montajını yapıyoruz arkadaşlar.
Enjektör yakıt boruları. Bunların sıkılı olmasına emin olmamız lazım. Yoksa aracımızın altına sürekli mazot kaçırır.
Evet. Rekorlarımızı da taktık. Üst kapağı da zaten koyduk. Görmüş olduğunuz gibi cıvatalarını sıkma işlemine geçiyoruz.
Üst kapağımız bu.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, sıra geldi boğaz kelebeğinin montajına. Borusu diyebiliriz daha doğrusu.
Bunun contasının sağlıklı olduğuna dikkat edelim. Yoksa aracımız siyah duman atar.
Evet. Bunun da montajını gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Zaten burayı görmüş olduğunuz gibi tamamladık sayılır. Demir ayağımızı taktık. Ön kapağımızı, üst kapağımızı taktık. Manifold taktık. Enjektörlerin rekorlarını taktık. Daha sonra arkadaşlar enjektörlere giren görmüş olduğunuz gibi
Yakıt boruları.
yakıtları veren plastik memeleri taktık. Sonra geri dönüş ve girişleri taktık.
Geri dönüş.
Daha sonra da buradaki borumuzu takıyoruz. Plastik borumuzu yavaş yavaş tamamlıyoruz. Aracımızın da az çok topladık. Bir üst koruma plastikleri var arkadaşlar. Şu an çalışmış hali. Bakalım bir de aktüel tüketime bakalım. Görebileceğiz mi? Arkadaşlar anlık tüketimi göremiyoruz ama yola çıktığımızda veya müşterimize teslim etmeden önce kendi de zaten bu fark hissedecektir. Bir test sürüşü yapacağız. Tabii ki bu arada da akü falan söküldüğü için mecburen Enter Key Code diyor. Bu da teybin kodunun olduğunu söylüyor. Kodu istiyor bizden arkadaşlar.
Bunun kodunu da gireceğiz. Daha sonra da aracımız çok az işi kaldı. Sonra da bir motor yıkama temizliği yapıyoruz arkadaşlar. İnternetten gelen müşterilerimize böyle bir ücretsiz desteğimiz var. Hizmetimiz var. Herhangi bir sıkıntı yok. <clears throat> Görmüş olduğunuz gibi kavramasını kontrol ettim. EGR'den sonra bir çekiş yükselmiş mi? Yakıtta bir sıkıntı var mı? Düşmüş mü gibi kontrolleri yaptım arkadaşlar. Onun dışında şu an herhangi bir aracımızda sorun yok. Hemen şöyle arka sokaktan döndük. Hemen dükkanımıza gideceğiz. Aracımız şu an için hazır. Bazı takılacak parçalar var. Onları takmamız gerekiyor. Motor yıkama temizliğini yapacağız. İsterseniz oraya hemen geçelim, siz de beklemeyin. Özel motor yıkama sıvımızla arkadaşlar motorumuzun ücretsiz adına diğer videomuza yani şöyle söyleyeyim, daha fazla bekletmemek adına temizlenmiş haline geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şöyle temizlenmiş halini çekelim. Şöyle detaylı bakarsak bayağı bir temizledik. Bu şekilde görüyorsunuz. Buraya bir de parlatıcı sprey yardımıyla parlatma işlemi gerçekleştireceğiz. Şöyle görürseniz buralara bakın. Şuraya kadar güzel bir şekilde alüminyumlar falan parladı arkadaşlar.
Buralar berbat zaten.
Buralar hep kaçaklar vardı. Buralar da berbattı. Bu parlatıcıdan sonra görüşürüz. Motor bölümümüzün temizliğini yapmıştık. Sıra geldi arkadaşlar üst kapağın temizliğine.
Üst kapağını.
Devam edelim baba. Zaten şöyle pisliği görebilirsiniz. İşlem yapılan temizlediğimiz noktayı da görebilirsiniz. Temiz bir şekilde arkadaşlar. Özen gösteriyoruz. Yani direkt alıp takmıyoruz. Yapılması gereken neyse yapıyoruz. Şöyle zaten gördünüz. Bunu daha sonra güzel bir şekilde sileceğiz. Sonra parlatma işlemini komple aracımızla beraber şuradan görebilirsiniz. Bakınız. Arkadaşlar şuranın güzel bir mat şekilde olduğunu görüyorsunuz. Buraları güzel bir şekilde temizledik. Son bir parlatma aşaması var. Ona da geçeceğiz. Geçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi üstübüyle silme işlemini gerçekleştirdim. Motor koruma işlemini yapacağız hepsine. Yine buna bir parlaklık sağlayacağız. Yine parlak temiz ama komple motor korumamızı yapacağız. Arkadaşlar teyp kodumuz buradadır. 6136 buradan teyp kodumuza geliyoruz. Şöyle söyleyeyim, neydi? 6136. Birinciyi ayarladım. İkinci şöyle 36 mıydı? 61. Heh.
Teybimizin kodunu da girdik. Telif yemeyelim arkadaşlar müzikte. Arkadaşlar devam ediyoruz. Aracımızı bitirdik. Aracımızı arıza tespit cihazına taktık. Herhangi bir arıza yok. Motor korumasının da yapılacağını, motor parlatma artı korumanın yapılacağını söylemiştim. Bu şekilde şöyle daha detaylı görmek için aracımızın parlatma işlemlerini gerçekleştirdik. Bu şekilde motor korumamızı da yaptık. Bunlar ücretsiz yapılan işlemler arkadaşlar servisimizde. Bilginiz olsun. Bu videoluk da bu kadar. Herkese iyi akşamlar.